Uyumak kırışıklıkları arttırır mı?
Uyumak aslında kırışıklıkları artırmaz. Tam tersine düzenli ve kaliteli uyku büyüme faktörleri salınımını uyararak derimizin yenilenme, cilt döngüsü hızımızı düzenli olarak ilerlemesini sağlamaktadır. Ancak düzensiz ve kalitesiz uyku, yanlış yatış pozisyonları, özellikle yüzüstü ve yan yatış pozisyonları cildimizde istenmeyen yeni kırışıklıkların oluşmasına sebep olabilmektedir. Özellikle alın bölgesinde, kaş kenarlarında daha fazla görmekteyiz bu tür kırışıklıkları. Yanaklarda istenmeyen yeni kırışıklık çizgilerinin oluşumuna sebep olabilmektedir. Yetersiz uyku e, uyuyan kişilerde gece salgılanan kortizol hormonu kolajen üretimini zayıflatarak mevcut kolajen liflerinin parçalanmasına sebep olarak yaşlanma belirtilerini de artırmaktadır. Bu nedenle düzenli ve sağlıklı uyumak, en az günde yedi ila dokuz saat arasında bir uyku hem vücudumuzun dinlenmesi, cildimizin yenilenmesinin artması hem de e, sırt üstü pozisyonlarda yatmak cildimizin sağlığı ve gençleşmek açısından oldukça önemlidir.